Mavi Yaşam YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere İşkur üzerinden Çaykur iş alımı ile alakalı nasıl başvuru yapacaksınız onu göstereceğim. İşkur sitesine girdikten sonra burada internet şubesi var. İnternet şubesine girerken şifrenizle ya da e-devlet üzerinden girişinizi yaptıktan sonra sol üst taraftan iş arayanlar açık iş ilanlarına giriyoruz. Buradan kamuyu seçiyoruz. Buradan ilimizi seçiyoruz. Buradan da başvuru yapacağınız ilçeyi seçiyorsunuz. Sağ alt taraftan ara diyorsunuz. Ve buradan da başvuru yapacağınız fabrikaları görüyoruz. 5 tane başvuru var. 5 fabrika var Çayeli'nde. Size uygun olan fabrikayı seçiyorsunuz. İstediğiniz fabrikaya başvuru yapıyorsunuz. Mesela şuraya tıklayalım. Evet, mesela bu Çayeli Çay Fabrikası mesela. Başvuru dediğimiz zaman buradan başvurumuzu tıklayarak yapıyoruz. Hakkınızda hayırlısı olsun.